Kız Sebiye ne de yürüyen kuyumcu gibi donatmışsın üstünü.
Kız hiç sorma, bizim Çırnaklı'da bu kadar zil yok.
Abi ayıp oluyor, heves ediyorum, ne var? Ah, ben de heves ediyorum ama bir meyrimi bile alamadım.
Oy, oy bu bunalma bir daralma aldı beni. Kazımcan'ı açam pencereyi aç olmaz.
Yok açamaz, içeri toz gireceğimden yok.
Tövbe tövbe, tamam oğlum aç balkonun kapısını bari.
Yok oradan da mumul giriyor, açma sakın.
Kız ev oldu sauna gibi, açalım bir yeri de.
Baba ne uğraşıyoruz ya, gidelim efor alalım güzel bir tane klima da kurtulalım da.
Bak lahana yemeği yediğin için aklın çalışıyor Kazımcan. Doğru dedin, doğru klima almaya gidiyor. Ya otur aşağı, ben klimayı taktım bile ya. Ulan ne ara? Hem de wind free özellikle taktım onu sa. Ne free? Wind free, wind üflemeden soğutuyor. Oo kızım hemen sifkaya bir çay koymak hadi.
Üf, oje sürüyorum baba ya.
Kızım klima bile daha üfleyip üflemiş, sen hala babaya öf püf. Ya artık kimseyi kumanda edemiyorsun ama klimayı edebiliyorsun. Wi-Fi özelliği sayesinde klimayı her yerden kontrol edebiliyorsun. Hey gidi hey. Sifka resmen imdadıma yetiştiniz oğlum. Camı açma toz giriyor, kapıyı açma mumul giriyor. Abla var ya. <laughs> Sanki esir kampınaydım.
Ye he, yalandan da gözyaşı dök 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 dök. He.
He tök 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 tök. O değil la, şimdi aklıma geldi ya. Siz Fındıkluğa da klima takar mısınız? Az kaldı onu da yapacağım yalayıp ha. <laughs>